Piç demedim diye.
Yok artık. Bartu açıkçası
Evet, şimdi Sarp Papa yayını alacağım. Sarp hazır.
eyvah.
<laughs> Hayır, bunları hep Sarp'ı korkutmak için yapıyorum. Evde almış.
Hadi Sarp 2 dakika gelsin diyenler. Bakayım ortalığı vermeli. Arkadaşlar Sarp Apak bu yayına gelmeli ya bence şu anki haliyle.
Yani kesinlikle tam Sarp Papa şurada göreceğimiz, onunla iki sohbet edeceğimiz bir an değil mi ya şu an?
Tam tam o an. Tam.
<laughs> Dur ben bir Sarp Papa alayım ya.
Hadi al ya.
Sarp nasılsın? Haftaya giriyor bu hafta.
Evet, bitirdik.
Çok güzel. Bütün çalışanlarınız, hepiniz çok güzel vakit geçirdiniz.
Hı.
Hayırlı olsun tekrar. Evden yaptığınız çekimlerde çok büyük sükse yaptı.
Teşekkür ederim. Sormayın.
Seni çok özledim. Buradan çok selam.
Efelerin efesi, efesi, efelerin efesi.
<laughs>
Ben de hala Alican Efe'lerin nefesini söylüyordum. Bartu Sarp Apak'a çok teşekkür ediyoruz.
Ya Sarp ne yaşadı?
Ev hali bile ne kadar yakışıklı ve sevimli Sarp Apak.
Ya evet. Zaten bildiğin gibi Türkiye'nin aydınlık yüzüdür yani. Maviş maviş, sapsarı
Bartu Türkiye'nin batıya açılan kapısıdır açıkçası Sarp Apak. Ne yalan söyleyeyim.
yüzünü, yani Batı'nın iyi yönlerini almıştır.
Ve hepsini tek bedene hapsetmiştir. Bence. Bartu şöyle bir önüme bakıyorum da biraz tükettik gibi hakikaten.
Nacizane.
<laughs>
7 dakikamız kaldı zaten.
Bartu Aslı Enver ne yapmaya çalışıyor?
Ya gerçekten Aslı Enver ne yapmaya çalışıyor?
Ne yapmaya çalışıyor biliyor musun? En azından şiir okumuyor. Helal olsun bence.
Helal olsun kesin.
Ya bir ünlümüz de şiir okumadı ya. Vallahi helal olsun.
Yani gerçekten öyle ya.
Çok çok özledim arkadaşım eşek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
Artık bir ünlümüz de dedi ki ben tirat okumayacağım, şiir okumayacağım. Aynadan öpeceğim, kendimi öpeceğim.
Çok doğru, çok haklı bir tepki Bartu açıkçası.
Ahmet Rıfat da zaten bugün kollarımı öpüyorum diye Şungar'da tweet atmış. Burak Altındağ da karantinanın 38. günü yazmış aşağı.
<laughs> Bartu hakikaten yani herkes senin kadar şanslı değil.
Ya by the way, by the way, evet.
By the way, by the way.
<laughs>
Kerimcan bugün de gelmedi ha Bartu.
Ya Kerimcan gelsin, Danla buradalar ya onlar. Bana yetti bunlar.
Ay çok tatlısın. Bir kez daha. Bartu, var olan süremizi neyle dolduralım istersin?
Vallahi Sarpapak var böyle tipler de burada.
Sen gelenleri karşılayayım diyorsun.
Herkesin kendini öpmeye hakkı var. Bu yaptığınız hak yemek. Hadi kardeşim ne olursun. <laughs> Alakası polemiğe giriyor burada.
Kızıyor. Bartu.
Gökhan Özoğuz sigara atıyor.
Sigara atıyor, az önce şırınga falan atıyor. Sakin olmaya çalışalım. Öncelikle Gökhan Bey lütfen elimizden telefonu karşımıza sabitleyelim. İzleme pozisyonunda.
Biz burada Twitter'da sizin hakkınızda kötü konuşan gençler değiliz. Ne olur bize buradan kötü cevap vermek zorunda değilsiniz. <laughs>
Bartu, Gökhan da çok haklı olarak inanılmaz sıkıldı artık. Bizi evlerden çıkarın.
Neden ya?
Ay burada yani evet bir yandan da Bartu evden çıkılırsa biz ne yaparız? Ben buna çok alıştım seni ekrandan görmeye.
Ya bir şey diyeceğim. Yarın bir haber çıksa ve dense ki aşı bulundu ve Ağrı Belediyesi çıksa dese ki biz Türkçe bir metin hazırladık, aşıyı bulduk <laughs> ve şu şu adreslere, ünlüleri işte Melikşah, Bartu, yani herkese yol ya da geçtim. Bütün herkese yolluyoruz aşıyı deseler, yarın evden çıkıyoruz deseler ne yapacağız biz Melikşah? Sevinecek miyiz? Üzülüyor muyuz?
Yoksa burada ünlü dostlarımızı bırakıp yani sıradan hayatlarımıza geri mi döneceğiz?
<laughs> Ya senin geri dönebileceğin hiçbir şey yok yani şu anda.
Bartu açıkçası kusura bakma da yani ben Hümeyra'nın bile arkadaşıyım. Herkes çok sakin olsun. <laughs> Ne alaka? Ne alaka? Avuntuya bak. Bartu ben buradan sinemaya dönemem. Sakın bakın bu karantina bitemez.
<laughs>
Beni artık lütfen bu yeni dalgayla falan muhatap etmeyin. <laughs> Beni yedinci sanatla falan muhatap etmeyin artık.
Diye.
Diye ben. Bartu zaten burada selam verdiğimiz, maşallah dediğimiz sosyal medya ünlüsünün 3 gün yaşadığı dönemdeyiz.
Ya gerçekten insanlar talihsiz açıklamalarıyla bugün şey yaptılar ya.
Vallahi şey yapmıyor. Doğru.
Üzdüler mi diyelim, ne yapalım?
Yani tabii ki.
Şeyma Subaşı'nın
Bu arada ama komik demek acaba ayıp mı?
<laughs> yani değil. İddiadır bu. Sonuçta bir magazinde.
Bartu dünya tatlısı bir hanımefendi olan Şeyma Subaşı'nın en az kendisi kadar tatlı olan sevgilisi Guido oruç tutmaya niyet etmiş. Ne tatlı bir niyet.
Evet. Müthiş.
Su da içiyormuş ama. Ben de ilkokulda o şekilde oruç tutuyordum. Yani çok mantıklı.
Ya çok sevimli. Önemli olan niyettir burada arkadaşlar.
Evet.
Bence.
Hey! Şahin gözleriyle bize bakıp duran ünlüler, mavi tikliler. Hey! Bugün ne güzel bir gün oldu diye düşünüyorum. Danla, Kerimcan, İrem, Ezgi, Gökhan, Hayal isimlerinizi alttan sayıyorum. Ha mavi tikli olmayanları da Derya Kundakçı, Zeynep, Mustafa Sakallı 50K görelim bugün diyor ya. Doğru aslında lan, 50K görsek mi diye düşünsem de 50K'yı görmek.
Aşk 101 Eda. Aşk 101 Eda. Bartu'yu yayından atıp seni almama ne dersin? Ne alaka? <laughs> İddiaya bakın.
Ya ben bu tiple burada sizi izliyorum. Bak karanlığa geçtim bile.
Yüzüne hemen filtre atacaksın Selin Ciğerci gibi. Aşk 101 Eda, bunu yapman gerekiyordu.
Yani
Karanlıkta bize katıldığın için çok teşekkür ederim.
ben de size
Sadece 50 bini görmek için sana bağlandım. Bye bye.
Bye bye.
<laughs> 51 bini böylece görmüş olduk. Melik, çok teşekkür ederim. 52.800, buradan da 4.000'imizi kaptık. Aşk 101 Osman'da <laughs> selam olsun. Blue TV.